Fenerbahçe'ye yıldız isim için dev bonservis. Fenerbahçe beş oyuncu ile imza aşamasında. Bu sezon performansıyla zirve yapan Ferdi Kadıoğlu, talipleri artıyor. İtalyan devi milli futbolcuyla yakından ilgilenirken istenen dev bonservis bedeli de ortaya çıktı. Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de iyi futbolla birlikte oyuncuların da performansı yukarı çıkıyor. Sarı lacivertli futbolculardan özellikle birkaçı Avrupa devlerinin radarına girdi. Kanarya'nın yıldızı Ferdi Kadıoğlu Avrupa devinin transfer listesinin en üst sırasına adını yazdırdı. Oynadığı her bölgenin jokeri. Milli Yıldız, geçen sezon yakaladığı çıkışı Jorge Jesus döneminde zirveye taşıdı. Ferdi Kadıoğlu, oynadığı her maçta performansıyla takımın en iyilerinden olmayı başardı. Üstelik bunu tek bir pozisyonda değil, birçok farklı mevkide yaptı. Ferdi Kadıoğlu, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun başında Nijmegen'den büyük umutlarla transfer edildi. Hollanda ekibinde on numara pozisyonunda sergilediği performansla dikkat çeken dönemin genç yeteneği, Portakalların alt yaş kategorilerinde milli formayı da terletti. Ancak Ferdi'nin Fenerbahçe macerası iyi başlamadı. Hatta ilk üç sezonunda beklentilerin çok altında kaldı, birçok kez ayrılığı gündeme geldi. Geçtiğimiz sezon Vitor Pereira'nın takımın başına geçmesi belki şampiyonluğu getirmedi ama yirmi üç yaşındaki oyuncu için adeta milat oldu. Üstelik Ferdi Kadıoğlu hiç alışık olmadığı bir bölgede, sol kanat bekinde oynayarak müthiş bir çıkış yaptı. Bu sezon Jorge Jesus yönetiminde ise performansı adeta tavana vurdu. Nerede oynarsa oynasın. Sarı lacivertlilerde bu sezon birçok oyuncu formunu yükseltti ama kaybedilen maçlarda bile istikrarını koruyan belki de tek isim Ferdi Kadıoğlu oldu. Üstelik milli oyuncu bunu tek bir mevkide oynayarak yapmadı. Sağ bek, sağ kanat beki, sol bek, sol kanat beki ve sol açıkta forma giyen yirmi üç yaşındaki futbolcu, futbolda çok kullanılan joker oyuncu tanımının gerçek anlamda hakkını verdi. Ferdi, Fenerbahçe'nin oynadığı yirmi sekiz resmi maçın yirmi üçünde süre alarak takımın en istikrarlı isimlerinden biri olmayı da başardı. İtalyan devi devrede. Avrupa'nın takip ettiği Ferdi Kadıoğlu, son iki sezonda yaptığı çıkışta tüm dikkatleri üzerine çekti. A milli takıma kadar yükselen yirmi üç yaşındaki futbolcu, Napoli ve Dortmund'un yakın takibindeydi. Bu iki takımdan teklif beklenirken, farklı bir kulüp masaya oturmaya hazırlanıyor. Bu takım Inter. İtalyan devi, sağ bek oyuncusu Denzel Dumfries'i isteyen Tottenham'la pazarlıkları son aşamaya getirdi.
Tarafların otuz milyon euro bonservis bedeliyle el sıkışmaları bekleniyor. Inter, Hollandalı yıldızın yerini doldurmak için kolları hemen sıvadı. Bonservis belli oldu. Lacivert siyahlıların teklif yapması beklenen ilk oyuncunun Ferdi Kadıoğlu olduğu iddia edildi. Inter'in ilk etapta on beş milyon euroluk bir teklif sunması ancak bu rakamın rahatlıkla yükselebileceği kaydedildi. Fenerbahçe, şampiyonluk hedefine iddialı bir şekilde ilerlerken, takımın en önemli isimlerinden biri olan yirmi üç yaşındaki yıldızı satmak istemiyor. Ancak teklif edilecek rakamın yirmi milyon euroyu geçmesi halinde, yönetimin buna hayır demesi de kolay değil. Üçlü savunmaya alışık. Inter'de teknik patron Simone Inzaghi, üçlü savunmayla oynamayı tercih ediyor. Ferdi Kadıoğlu, son iki sezonda üçlü sistemin kanat beki olarak oynamaya fazlasıyla alıştı. Zaten müthiş çıkışını da bu taktikte yaptı. Üstelik oyuncunun hem sağ hem de sol kanat beki pozisyonunda oynayabilmesi, onu daha da değerli bir futbolcu haline getirdi. beş oyuncu ile imza aşamasında. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertliler takıma gelecek isimlerin araştırmasını yaparken kadrosunu da korumak istiyor. Fenerbahçe yönetimi, sözleşmesi sezon sonu bitecek olan futbolcuların yanı sıra performansı iyi olan oyuncuların da kontratını uzatmak istiyor. Anlaşma sağlanan İsmail Yüksek dışında Valencia, Zay, Altay, Crespo ve Gustavo Henrique ile görüşmeler yapan Sarı Lacivertliler, on on beş Ocak tarihini hedef olarak belirledi. Bu isimlerle bir an önce anlaşmak isteyen yönetim, toplu imza töreni yapmayı planlıyor. bir nokta iki milyon euro kazanan Miha Zajc'a yıllık bir nokta dört milyon eurodan üç yıllık kontrat önerilecek. Oyuncu bu sezon on yedi maçta iki gol, bir asist üretti. Sezon başında satın alma opsiyonuyla kiralanan Henrique'nin de bonservisi alınacak ve resmen Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak. Sambacı için Flamengo'ya bir nokta dört milyon euro ödeme yapılacak. Jesus'un vazgeçilmezi olan Brezilyalı stoper yirmi karşılaşmada görev aldı, üç gol attı. Henrique'nin piyasa değeri üç nokta iki milyon euro. Valencia bu sezon toplamda yirmi dört maça çıktı. Ekvadorlu futbolcu bu maçlarda on beş gol, dört asist üretti. Sarı lacivertlilerde Altay Bayındır ise yirmi altı maçta sahaya çıktı. Orta sahanın adeta dinamosu olan Crespo geçen sezon kaldığı yerden devam ediyor. Portekizli futbolcu bu sezon yirmi iki karşılaşmada sahaya çıktı. Crespo bu maçlarda iki gol, üç asist üretti.